Selam gençler, ben Furkan. Bugün soloda Galio oynadığımız bir maçı analiz edeceğiz. Bu maçın özelliği şu.
Minyonlar harekete geçti.
Tank build kastım. Full tank, yani hiçbir şey yok. Hiçbir AP yeri yok. Takımda AP olduğu zaman ve karşı takımda da çok AP olduğunda bu build'i kasabilirsiniz. Hani takımınızda yeterli AP hasarı varsa mid'de de bu build'i kasabilirsiniz. Dayanıklı olmanızı sağlar ve takımın tanklık ihtiyacını komple giderebilirsiniz. Yani Galio yeterli bir tank o konuda. Karşımızda Gragas olduğu için yani tank oynuyorsanız hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. AP oynasanız outplay şansı var, şu var, bu var ama tank oynadığınız zaman öyle hani çok saçmalamazsanız sizi kesemez Gragas. Oyunun genelinde de belki biraz şey yaparız, analiz ederiz. Hatalar nerede yapılmış, nerede yapılmamış. Tabii yani oyunu ne kadar biliyorum orasını bilmiyorum ama. Bu arada şu anda hani bu maçı analiz ettiğim, analiz dediğim, maçı oynadığım yer yanlış bilmiyorsam 68 LP falan olması lazım. Şampiyonluk aşamasında yani. Galio'da da top 50'ye girmişiz. Top 10'a girmeye çalışıyorum. Belki girerim, belki giremem. Bir dahaki sezon belki Galio oynamayı salmam. Top 1 almaya çalışırım falan. Her neyse bunları boş verelim şimdi. Trade'lerimize sürat coşkusu alıyoruz bu arada. Çünkü trade girip kaçmamız gerekiyor. Burada bir kavga çıkacak. İkimiz de gelmişiz. Güzel. Güzel güzel oynamışız. Gragas'ı kovalamayı bırakıyorum çünkü bizimki ölecek. Burada Graves'ın düz vuruşlarını engellemek için bu arada flash atıyorum.
Bir rakibi katletti.
O nasıl oluyor? Graves uzakçı bir şampiyon. Ama Samira gibi değil. Hani Graves'ın düz vuruşlarının önüne geçebiliyorsunuz.
Alt kule saldırı altında.
Bunu kulede falan da kullanabilirsiniz. Graves'la savaşırken önünüze bir tane totem bile koysanız önünüzdeki totemi kırmadan size vuramıyor. Yani totemin arkasına saklanabilirsiniz diye söylüyorum. Kulede falan çok kullanılıyor bu. Graves kule altı atarken kulenin arkasına geçiyorsun falan filan. Düz vuruşların önüne geçebiliyorsun yani. Orada da onun için flash attım. Jarvan'ı korumuş olduk. Skorumuzu da almış olduk. Bu bizi bayağı rahatlatır. İlk item cehennem maskesi alacağım. Çünkü karşımızda Gragas var. Karşının midi Ahri. Supportlarında Karma. Full. Yani 3 tane güzel güzel AP'leri var yani. Bu yüzden tank kasmamızda hiçbir sakınca yok. Şurada göreceksiniz. Sürat coşkusu çalışıyor. Hemen geri çıkıyoruz. Bu Şey yani güzel bir ürün. Trade girip kaçmak açısından. Özellikle soloda Galio oynuyorsanız bu ürünü tercih edin. Çünkü karşınıza her zaman Gragas tarzı şampiyonlar gelmiyor. Mesela diyelim ki hani Darius geldi. Diyelim ki diyorum. Yani Darius'a karşı bile Galio oynayabilirsiniz. Hani çok bir sıkıntı, doğru oynarsanız çekmezsiniz. Sürat coşkusuyla bütün kombonu atıp hemen geri çıkacaksın. Fight'ı yani 2 saniye bile uzatsan soloda ölebilirsin Galio ile. Yani biraz oynaması biraz çaba istiyor arkadaşı soloda.
Takımından biri katledildi.
Ama sıkıntı yok yani, çözeriz, hallederiz. Botta bir şeyler olmuş. Canlara bak lan. Vay anasını avradını sen çocuk. Neyse biz kendi lane'imize geri dönelim. Yone ne yapıyor kardeşim? Yone olacak mısın kardeşim? Birader ne oluyor orada ya? Ölecek mi lan o?
Rakip katledildi.
Mükemmel. Biz kendi lane'imize geri dönelim. Ben satıyorum galiba. Bakayım öldüm mü lan?
Son nefesini verdi.
Harika. Harika. Buradan salak gibi oynamışım. Gragas'ı ölmüşüm. Yani gereksiz abartmışım. Pasifimi bekleyip hem pasifimi beklesem hem şeyi beklesem burada hiçbir sıkıntı çekmezdim.
Takımından biri katledildi.
Neyse kendimize geri dönelim. Normal şartlarda soloda Galio oynuyorsanız kesinlikle lane'inizi ejder zamanında lane'inizi full itin. Ejder'e gidin abi. Hani Galio ultisi oyundaki en güçlü böyle team fight ultilerinden biri zaten.
Alt kule saldırı altında.
Yani belki en güçlüsü bile olabilir. Çünkü alandaki herkese büyük kalkanı vermek, ne bileyim alandaki rakipleri sıçratmak falan biraz fazla OP. Yani bence çok sağlam bir özellik. O yüzden ejder tarafına yönelmenizi tavsiye ederim. 10 saniye kalmış, ben hala inmiyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. O an belki tilt olmuşumdur. Belki bir şey olmuştur. O Gragas'a öldüğüm için kendimi suçluyorumdur. Gerçi Jarvan bu taraftaymış. O yüzden gitmemişim. Jarvan vadiyi almak istemiş. Yani ben Gragas'a göre güçlüyüm diye. Karşı jungle'ınız neredeyse abi o tarafta oynayın. Hani karşı jungle ejderi istemiyor mu abi? İstemeyebilir. Burada Jarvan'a basıyorlar diye bir ulti atmışım. Yone'den çok harika bir ulti.
Rakip katledildi.
Güzel. Burada karşı mid'i almışız. Gragas da flash'la çıkmış. Güzel. Yeterli yani.
Rakip takım ejderi katletti.
Dediğim gibi karşı hani jungle, kendi jungle'ınız vadide ise vadiye oynayın. Ejder'de ise ejdere oynayın abi.
Takımın vadinin alametini katletti.
Hani jungle nereye istiyorsa oraya oynayacaksınız. Bu mecburiyet artık adamın, hani onu adam kendi belirliyor. Yani kardeşim diyor burada aha bir şeyler oluyor bize kardeşim. Kardeşim bırakın beni.
Çok güzel bir oyun. Karmaya tutuşturumuzu bırakmışız. Buradan da kaçabilmişiz. Güzel oynamışız. Dediğim gibi tank build kasmaya devam ediyoruz. Bakalım ne durumdayız. Cehennem maskesini almışız. Bu oyun Merkür alacağız zaten. AP'ler, MAP'ler bir şeyler var karşıda sürekli.
Rakip katledildi.
Gargoyle'umuzu da çektik. Harika, harika, harika.
Orta kule saldırı altında.
Yone üst tarafta da olduğu için, yani minyonları falan ittiği için ben de mid'in farmını almaya geldim burada. Yone'ye burada şey atıyorum galiba. Bakayım Yone'nin skoru ne? Burada değil. Yone üst tarafa gitmek istedi. Orada birkaç adım attı gördünüz. Ben de o yüzden bir hani midde kalayım dedim.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Sonra Yone beni öldü falan filan.
Üst kule saldırı altında.
Tam anlaşamadık. Şimdi lane'imizi değiştirdik.
Seriye bağladı.
Jarvan'ımız güzel güzel oynuyor. Öldürüyor birilerini.
Rakip katledildi.
Helal olsun kardeşime. Tank Galio oynuyorken bu arada hani takımınızın işine yararsınız ama maçı taşıyamazsınız maalesef. Hani öyle bir Sion gibi, ne bileyim Mundo gibi öyle tankçarlara benzemiyor. Bunun sadece tek amacı Nautilus tarzı. Ama böyle full tank Nautilus. Bu AP kasan Nautilus'lardan değil. Abi karşı takımı tutacaksın, ne bileyim kitle kontrole sokacaksın. Senin takımını da kesecek. Hani senin tank Galio ile birini kesmen çok uzun sürer. Ahri gelmiş. Burada beni kesemez diye düşünüyorum. Bunun hangi kafayla yapıyor bilmiyorum.
Bir rakibi katletti.
Çünkü gerçekten yani burada tank Galio almış.
Rakip katledildi.
Yani cehennem maskesi falan almışım. Gargoyle'um var, Merkür falan.
Alt kule saldırı altında.
Hani mümkün değil hani Ahri'nin orada beni öldürmesi. <clears throat> Ya biraz tecrübesiz bir oyuncu ya da bilmiyorum o an neyine güvendi.
Kule yıkıldı.
AP sanmış olabilir. AP olsaydım orada belki ölebilirdim bu arada. Belki değil, %100 ölürdüm. Ama sonuçta bu build'imiz sayesinde kurtulduk oradan da. Burada bizim bot karşı kuleyi aldığı için lane değişmek istiyor haliyle. O yüzden ben de aşağı inip farmımı yapıyorum rahat rahat. Yani genelde solo hero'ları oynadığınız zaman böyle oluyor. Yani ya da tam tersi de olabiliyor. Siz soloda güçlü bir hero oynuyorsunuz. Mesela Renekton oynadığınızı varsayıyorum. Solo kuleyi alıyorsunuz. Hani güçlüsünüz. Karşı bota 1v2 dayanabilirsiniz. Kendi botunuza diyorsunuz ki kardeşim ben kuleyi açtım.
Orta kule saldırı altında.
Sen git benim lane'imde farm yap. Ben burada sizin kulenizi de açmaya çalışayım diyorsun. O şekilde oynamaya çalışıyorsun.
Üst kule saldırı altında.
Mantıklı da oluyor yani. Çalışırsa. Çalışmazsa sıkıntı da çekebiliyorsun. Burada ikinci item ölü adamın zırhını çekmişiz. Zaten arkamızda kırmızı kırmızı görünüyor. Ölü adamın zırhı da dolaşmak için, yani Galio'nun hasar eksikliği oluyor bu build'de tabii ki. Onu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Genel itemlar onun üzerine yani. Cehennem maskesinde bile o var. Hani etrafınızdaki büyü hasarı Büyü hasarını arttırıyor işte. Arkadaşlarınızın falan vurdu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onun dışında ölü adamdan bir pasifinize bir şey geliyor. Onun dışında oyunu biraz uzatabiliyorsanız hani gün ateşi de alabilirsiniz.
Rakip katledildi.
Çünkü fightlar gerçekten uzun sürüyor.
2'de 2. Seriye bağladı.
Galio'yla hani ne bileyim karşı ADC ile değil mesela ama burada güzel bir E-flash koymuşuz. Bakalım Yone kardeşimiz içeri girdi. Burada kuleyi tankladık.
Rakip katledildi.
Orada bir iki hit alabilirdik. Aldık onu da. Kardeşim bunu genelde yapın.
Takımından biri katledildi.
Hani kule altına girdiniz mi? Ben ne yapıyorum lan burada? Satmayayım.
Rakip ikiledi.
Ha, satmıyoruz.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Burada Ahri'ye bir bakmışız. Bir base'ini bozarım büyük ihtimal.
Takımın vadinin alametini katletti.
Aynen bozmuşum. Kardeşim hemen bir E'sine dodge. Kardeşim niye kardeşim baitlemiyorsun? Yattığı yere bak. Allah belanı verecek Ahri ya. Bak Gragas Mragas geliyor. Ben onları orada totemimiz var kırmızıda. Oradan gördüm. Buradaki minyonları alıp hemen fiyu diye kaçacağız. Ahri kardeşimizden <laughs> harika bir oyun geldi. Dünya çapında Ahri galiba. Bu ikisinin hani Soraka ile beni kesme şansı yok. Hani Soraka'yı fokuslasalar ne bileyim flashlarını falan atsalar keserler ama burada kalkıp da beni kesme şansları yok yani. Soraka'yı nasıl sattım ama bir anda gördün mü?
Takımından biri katledildi.
Kardeşim supportlar ölmek içindir, değil mi? Ama sağ olsun güzel korumuş bizi.
Rakip katledildi.
Allah razı olsun Soraka kardeşim. Bak Gragas da dönmüş hala vurmaya çalışıyor. Ne vurmaya çalışıyorsun kardeşim? Kesemem kesemem. Bak bak benim abartmaya bak. Bak bak nasıl götüm kopmuş. Bak bak. Yone öleceğim mi gülüm?
Rakip katledildi.
Öldü lan gerizekalıya bak ya. Ya kardeşim.
Takımın ejderi katletti.
Gragas'ın kaçıncı kilo? İkinci kiliymiş. Allah bereket versin. 3-1-8 oynuyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Genelde skorunuz böyle olur tank Galio oynarken. Hani çok hani hiç skor almasanız bile olur. Hani 0-1-8 bile oynasanız bile sizin için yeterli. Asistinizin olması lazım ama hani bir yerlerden o gold'un size gelmesi lazım.
Rakip katledildi.
Farmınız iyi olacak. Hani aşağıda mesela farm yığınını gördüm. Direkt oraya koşuyorum. Niye? Çünkü farm lazım kardeşim. Tank Galio'yu ben seviyorum bu arada. Ben zaten böyle hantal şampiyonları seviyorum. Hani ne bileyim Mundo falan o tarz şampiyonları oynamayı seviyorum. Böyle ağır tank şampiyonları. Bu build'de o yüzden zaten kendi kendime uydurdum yani. Her maç kendinize özgü bir build uydurabilirsiniz.
Seriye bağladı.
Çok sıkıntı çekmezsiniz. Bizim yukarıda bir şeyler oluyor yine coşuyorlar.
Takımından biri katledildi.
Bakalım.
Burada ilah sindiren almaya gidiyorum. O da zaten şey için. Fight'lar Gragas'la kapışacağım zaman uzun süreceği için şuna bak. Yani vur çık, vur çık, vur çık uzun süreceği için sürekli ilah sindireni tetikleyip düz vuruşlarımızı da güçlendirip pasifimizle beraber oynayabiliriz diye alıyorum tamamen. Gragas'ın ultisini orada baitledim. Kule altına atmaya çalışıyordu beni ama tabii ki yer mi Anadolu çocuğu? Yemez Anadolu çocuğu. Ne yapıyorsun oğlum? Kardeşim çok levo izlemekten oluyor bunları. Bak E'yi nasıl atmışım bak bak. Kör Galio nasıl oynamış? Oynat bakalım. Bak bak yarım saattir adamla savaşıyoruz. Farkında mısın? Yarım saattir. Ama onun can yenileme şeyi olduğu için bize göre biraz daha kardeşimiz bak bak nasıl hemen nasıl ağzıma sıçmışlar ama görüyor musun? Kurtuldun mu lan oradan? Vay anasını avradını düz vuruş ölmüşüm lan. Allah belanı versin çocuk ya. Öldür lan onu Jarvan. Lan öldür. Allah senin cezanı verecek çocuk ya. Kardeşim bir de öldünüz mü? Jarvan'ın build'ine bir bakabilir miyim?
Katledildi. Rakip ikiledi.
Ya kardeşim kasacaksın şurada tek atma build'ini. Bir tane tek atma build'i var Jarvan'ın. Karşıma ne zaman gelse onu yapıyor. Yağma Draktar alıyor. Bir tane Dominik alıyor. EQ düz vuruş atıyor. Ölüyorum anasını satayım. Bize gelen Jarvan'ın kastığı build'e bak. İlah sindiren, ölümün dansı falan filan. Kassana kardeşim. Karşı takım full tek yiyecek zaten. Hero'lara bak. Bir Gragas'ları tek yemez. O da tank kasıyor diye yani. Her neyse. Biz ne yapmışız kardeşim? Minimize gelmişiz. Gene farmlarımızı alıyoruz. Burada baronda görüşümüz yok. Adamlar bir anda baron falan almaya çalışsa naneyi yiyeceğiz yani. Evet, totemimizi koyduk. Benim şu anda benim aşağı sayda gitmem lazım. Aşağı tarafta oynayacağım. Galio ultisiyle de fightlara katılabileceğim için benim aşağı gitmem lazım. Hem zaten bu takımın solosu da benim. Normal şartlarda herhangi bir mid hero'suyla mesela Annie ile solo oynuyorsunuz diyelim. Hani şu an aklıma ilk o geldi diye söylüyorum. Midinizde de böyle Yone var. Yone aşağı gidip siz fight'ta kalsanız sizin için daha iyi olur.
Rakip seriye bağladı.
Burada ultiyi yanlış kişiye atıyorum. Orada içeride kalmış biri, içeride kalmış şey Soraka, onu atmaya çalıştım ama elimi fazla sürüklediğim için arka tarafa gidiyor. Burada fight'ı uzun uzun oynayacağız. Jarvan bizi kapatıyor burada. Kendi vuruyor, ölüyor. Kendi salaklığı. Ölmemiş lan adam. Beni göt etmek için mi yapıyorsunuz kardeşim? Fight'lar dediğim gibi çok uzun sürüyor.
Şuna baksana, yarım saattir hala kardeşim uzun uzun fight diyoruz. Bir tane Warmog alsam aslında iyi olabilirmiş. Böyle farklı fightlar yapacaksak. Warmog alıyordum herhalde de çok çok dördüncü item çok çok uzun olmuş kanka. Çok uzun olmuş. Biraz daha erken alabilirmişiz. Bu build'i dümdüz yani Mundo'ya kasılan bir build var. Gün ateşi Warmog'la başlıyorsun direkt. Galio'ya da öyle bir build kasabilirsiniz ama mana yönünden sıkıntı çekebilirsiniz.
Rakip katledildi.
Burada mesela Ezreal'a flash atıyorum ama sıfır hasar çıkıyor benden.
Nashor'u
Yarı canlı Ezreal'ı öldüremiyorum. Öyle düşünün yani. Normalde E düz vuruşa ölür AP kasıyor olsam. Ama tankın da böyle şeyleri var yani. Bu arada sadece W'nüz yani ikinci skill'iniz can kastıkça, büyü direnci falan kastıkça güçleniyor. Bir de düz vuruşunuz galiba. Aynen bir de düz vuruşunuz güçleniyor. Büyü direnci falan kastıkça. Onun dışında çok güçlenen bir yeteneğiniz yok. Ahri bayağı tecrübesiz bir oyuncu. Burada benim üstüme niye geliyor bilmiyorum. Hani kardeşim azıcık insanda mantık olur. Baronum var. Yarı can ya bırak yarı canı, çeyrek canım olduğu zaman bile beni kesme şansı yok Ahri'nin baronum olduğu zaman. Bakalım. Aynen Warmog'u direkt bitirmişiz. Paramız da bayağı iyi ya. 13K para kasmışız. 3-2-11 skorumuz hani şu anlık. Gayet iyi bir skor. Yani bana göre öyle. Graves'e attığımız hasarı gördünüz. Baronumuz var diye gerçi atıyoruz o hasarı ama sonuçta hasar öyle böyle çıkıyor yani ıhtan mıhtan.
Bir rakibi katletti.
Burada biraz abartmışım. Yani bunu böyle niye bu kadar abartıyorsun kardeşim diye sorarsanız bilmiyorum. Oo, güzel güzel de kapatmışlar. Bir taraflarımızdan kanı almışlar yani. Güzel. Oğlum ejderi niye saldınız burada mesela? Şu an yani adamlar şurada beni öldürüyorken bizimkiler ejder alıyor olsaydı alamazlar mı? Bak şimdi diyorum. Şu an mesela ejder sıkıntı da bence. Ezreal bu tarafta kaçmak yerine şuradan oynasa, Ahri ne bileyim ultiyle gelse, şunların canlara bak. Aha, gelmiş bile.
Takımından biri katledildi.
Bak şöyle. Geri zekalı, geri zekalı. Ya neyse kardeşim. Beyniniz nerede kardeşim?
Rakip takım ejderi katletti.
Bak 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 bak. Lan zaten kaybettik. Geri niye giriyorsun? Abi. Oo, Seraphim'den harika bir ulti geldi. Lan millet beni göt etmek için mi ölmüyor ya? Ölsene oğlum. Ezreal kes lan şunu. Allah belanı verecek ya.
Seriye bağladı.
Ya ben maçı oynadım bu arada ama hani hatırlamıyorum. Hani birkaç gün geçti üstünden.
Vermiyor. Katledildi.
Öyle şu an bir tank Galio dediler kardeşim nasıl oynanıyor tank Galio falan diye soran oldu. YouTube'dan değil bu arada. YouTube'da zaten 3-5 kişi izliyor. Onlardan şu an şey yok da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Normal oyundan tank Galio aldığın zaman nasıl oynuyorsun diye soranlar oldu. Ben de dedim videosu var. Yani oynamışlığım var. Videosunu çekeyim atayım dedim.
Rakibin kulesi
Hani belki bakarlar. Belki. Şurada benim cam barıma falan baksana abi yani.
katledildi.
Harika değil mi ya? Tam bir heykel. Bakalım. Sonuçta ne almaya çalışıyorum burada? 1, 2, 3, 4, 5. Sonda gün ateşi almaya çalışıyordum ama bitiremiyordum. Galip. Aynen bitiremiyordum. Şimdi bir base atar. Baron tarafına ulti atmak için o taraf, yani base'e geçerim. Gün ateşinin alt item'ını alır. Baron'da fight'lar bitiririz yüksek ihtimalle. Aa, bu neymiş kardeşim? Ne yapıyorsunuz burada? Baron çıkıyor. Karşı jungle değil misin sen burayı? Burada Yone'nin bana yönelmesi tam çok büyük bir hata. Onu söyleyeyim. Dümdüz barona girme, yani barona geçmesi lazım. Dümdüz. Hani burada hiçbir işi yok. Hiç yani sıfır. Benim yanıma uğramayacak. Karşı takım 5 kişi de bana gelse bizimkiler 4 kişi barona gidecekler. Şuraya bir ulti atmışız. Baronu tamamen güvenceye almak adına. Bakalım.
Takımın Baron Nashor'u katledildi.
Güzel. Karşı takım zaten çok oynayamamış.
Rakip katledildi.
Burada görüyorsunuz bu taraflardan ne kadar hasar çıkarttığımızı. Yani hasar tankladığımızı diyeyim.
Takımından biri katledildi.
Yanlış olmasın.
Üst kule saldırı altında.
Burada görüyorsunuz ölmüyorum yani. Soraka da var, can da basıyor. Hala duruyoruz. Bak bak bak. Bak tipe bak benim.
Rakip katledildi.
Hala o canla dönüp oynamaya çalışıyorum. Warmog'dan can yenileniyor falan. Ha, fullendi zaten. Soraka da basıyor arada bir.
Rakip katledildi.
Oyun da burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like, yorum, beğeni falan bunlar kardeşim, abone abone. Bunlar belki işimize gelir yani, anlatabiliyor muyum? Hadi görüşürüz.